Selam gençler, bugün e, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün e, elimizde elli iki de, e, kağıtlık bir deste var ve bugün üç hafta önce çektiğim videonun açıklamasını göstereceğim şimdi sizlere. O zaman hadi gelin açıklamaya geçelim. Şimdi gençler şöyle yapacağız. elli iki destenin yarısı ne yapar? yirmi altı. O zaman ben buraya yirmi altı tane kart saymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın maça altı. Buna, buna çok dikkatli odaklanın maç altıya. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş, yirmi altı. Ha, bu desteği kenara alıyoruz ve bunları şu şekilde toparlıyorum. Şimdi, e, bunu bunun en altına alıyorum. Şimdi benim buraya üç tane kart açmam gerekiyor. Ee, aslar gene aynı değerlerinde kalıyor ve diğerlerinin hepsi ona tamamlamam gerekiyor. Buraya dokuz mu? Buraya bir tane on oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. As olduğu için iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ee, dokuz, e, bir daha, pardon, evet dokuz bir daha on, iki daha on ikinci kart. Ee, sinek dört. Pardon, maç altı. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci kart maça altı. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Bu arada bu, e, bunun sihirbazlıktaki açıklaması self working, yani kendi kendine işleyen bir numara. E, gene ama elinizde böyle jokerler falan varsa o jokerleri atın. Yani elinizde elli iki tane kart kalması gerekiyor. Mesela e, dört tane kart varsa dört jokeri de atın yani. Bu şekilde. O zaman gençler bugünlük bu kadar. E, eğer ben bugün bir tane daha video çekeceğim. Eğer onu çeki, e, zamanım olursa çekeceğim. E, o zaman görüşmek üzere. Bay bay.